Dünyanın ilk dili Türkçedir. Biliyor muydunuz bunu? Atatürk'ün tarih tezi Alman Max Planck Enstitüsü tarafından geçen yıl belgelendi. 300 bilim adamının Sosyal Bilimler Enstitüsü tarafından milattan önce 9000 yıl evvel konuşulduğunu tespit ettiler. Yani şu dilimiz gerçekten Atatürk'ün iddia ettiği gibi bilimsel anlamda var olduğunu gösterdi. İlk dili. Türk dili, o yüzden diller insan gibidir. Gelişir, evrimleşir, fazlalıklarını atar. Dolayısıyla Türk dili bu anlamda dünyanın en matematiksel ve en şiirsel, yani melodik dilidir. Dünya tarihinde hiçbir dilde Türkçe gibi melodik kavramları yok. Yani büyük ses uyumu, seslerin uyumu, işte ona melodi deniyor. Harmoni yahut. Büyük ses uyumu, küçük ses uyumu, sessiz harflerin benzeşmesi kuralı başka hiçbir dünyada müzikalite yönünden kural yok. Hani biz öykünürüz, Fransızca çok güzel bir dil, müzikal değil. Hayır, dünyanın en müzikal dili Türkçedir. Ve Türkçeyi eğer doğru düzgün konuşun, elma diyen Türkçe değil, alma diyen Türkçe olarak konuşun, notasını rahatlıkla yazarsınız. Müzik doğrudan doğruya. Ve mühendisliği dünyada en yüksek olan dil yine Türkçedir. Türkçedeki okutturdum kelimesini hiçbir dille bir kelimeyle yazamazsınız, söyleyemezsiniz. Bunu Farsça söylemeye kalkarsanız tam 14 kelimeyle söyleyebiliyorsunuz. Tam 14 kelime. 1200'lü yıllarda yaşamış Yunus Emre'nin şiirlerinden bir cümleyi İngilizceye tercüme ettirmek istedim. Kanada'da bir konferansa gidiyordum. Bir ben vardır, bende, benden içeri. Kimseye tercüme ettiremedim. Türkiye'de en iyi İngilizce bilen iki insandan birisi bizdeydi, Cevat Çapan. Öbürü de Talat Alman. İkisi de tercüme edemedi. Anlam veremiyorlar. Yani oturtamıyor anlamını. Bir ben vardır bende, benden içeri. 800 yıl evvel bir cümleyle bir kitap yazılacak derinlikte olan dil bu. Bu dil Türkçe. Evet.